Evet, biz bugün de Göktuğ Çağatay'la pikniğe geldik. Kahvaltı yapacağız. Annesiyle babasıyla Göktuğ Çağatay pikniğe geldi. Mama mı yiyorsun annem? Hı? Mama mı yiyorsun? Göktuğ Çağatay.
Ne yiyorsun?
Sen nereye geldin annem?
Daddy.
Nereye geldin?
Parkta.
Parka mı geldin sen?
Bir şeker yiyor, bir sosis, bir şeker, bir sosis.
Evet.
İyi.
Kahvaltılık var ama artık şöyle ikisinden devam ediyoruz. Hı hı. Güzel mi?
Baba.
Güzel mi oğlum?
Hı hı. Hı hı.
Aferin.
Lezzetli mi annem?
Daddy.
Çok mu güzel?
Moş.
Mor mu?
Göster bakayım onu da görsünler.
Bakalım o neymiş?
Oo, uzat şöyle göster telefonu. Ha, gördün mü?
Aa, Göktuğ Çağatay şeker yemiş.
Baba.
Ay düştü. Al onu koy. Al onu koy yerine. Al koy yerine.
Baba.
Babası al yesen onu.
Yok ben yemeyeceğim ben sonra yiyeceğim.
Tamam.
Ver.
Babasına veriyor.
Tamam.
Böyle bir şey yerken bizimle paylaşmayı seviyor zaten. Hepimize teker teker veriyor.
Annene.
Hmm.
Annene mi? Aa bak yaşlı nene gidiyor gördün mü annem? Bay bay yap. Görüşürüz.
İndirelim şunu.
Evet biraz esiyor artık. Aslında yaz ayındayız ama biraz hava kapalı. Hani gökyüzü aslında açık ama rüzgar var. Üşüdün mü? Ceket giyelim mi?
Şu şu gel gel.
Giyelim giyelim. Çoraplarımızı da çıkardık zaten böyle. <laughs> Oy oy tatlı tatlı mı?
Ye.
Sen ye. Ama biraz da mama yiyelim. Kahvaltı yapalım. Biraz da kahvaltı yapalım mı?
Annene.
Hı hı.
Annene.
Evet. Anneanne mi gidiyormuş? Buradan da arabaları izliyoruz.
Hmm.
Şöyle karşımızda dağlar var. Hadi biraz da bir tane de sos ye. Sosis ye bir tane de.
Hı hı.
Sosis ye de arkadaşların baksın oğlum.
Telefon. Aa bir de telefonuna bakalım. Bir telefonu çalıştır. Aa.
İne.
İnek mi açalım? Heh, şuradan ineği açalım. Dur, telefonumuzun sesi kısıkmış. Ha, sesi açtık. Bas.
Çok da açılmaz.
Telefonuna bakalım bir bize göster telefonunu.
Kamik.
Komik.
İşe.
Gülümse.
Oh.